Yola çıktıklarını yolda bulduklarına değişirsen hem yolunu kaybedersin hem dostunu.
Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ee, bir Discord sunucusuna nasıl son kalite, profesyonel, uzman bir çalışma <laughs> yapabiliriz bunu göstereceğim. Ee, bu video öncelikle şöyle söyleyeyim. Taramam da bitmiş o sırada. Şunu da hemen kapatalım. Ee, bu video öncelikle bir template videosu vesaire değil. Onun bilgisini vereyim size. Video tamamen sıfırdan nasıl e, üç D bir şekilde, kaliteli bir şekilde Discord sunucu afişi yapılır videosu. Yani birazcık temel bir afiş olacak. Hani son kalite bir afiş olmayacak elbette. Bu zamanla sizin tecrübenizle kazanabileceğiniz bir durum. Yapa yapa, hani oluştur oluştura. İşi belki ticareti falan dökersiniz, orasını bilemem. Şu an bunu kendi sunucunuza yapmak için veya bir tasarımcıya bir ücret ödememek için izliyor da olabilirsiniz. Ee, yararlı olacağından emin olabilirsiniz. Ee, lütfen atlamadan, zıplamadan güzelce izleyin. Çünkü bazı tıkladığım yerleri göremezsiniz yoksa. Öncelikle iki tane uygulamamız var. Cinema dörtte gördüğünüz gibi R on dokuz sürümünü kullanıyorum ben. Bunun bir ton yeni sürümü var ama R on dokuz tavsiye ediyorum. Ve bir adet de Photoshop lazım. Hani iki adet uygulama lazım bize. Photoshop sürümü önemsiz. İster iki bin yirmi dört kullan, ister C S altı kullan, fark etmez. Öncelikle afişte bize ne lazım? Hani yazımızı, tagımızı ne kullanıyorsak artık bunu koyabileceğimiz bir zemin lazım. Biz zemini nasıl oluşturacağız? Buradaki karenin üstüne geldik. Bakın buna direkt düz tıklarsanız kare koyar. Ama buna hafif basılı tutunca farklı bir sekme açıyor. Hani bugün birazcık malı anlatır gibi anlatacağım. Çünkü yapan insanlar hiç hata almasın diye. Buradan buna basıyoruz. Landscape. Gördüğünüz üzere buraya böyle bir şey geldi. Bu arada şu tuşlardan bahsedeyim size. Bu yönlendirme, bu büyütme aracı. Bak gördüğünüz üzere çekiyorum faremle. Yukarı aşağı büyüyor. Bu biliyorsunuz döndürme işte. Hani ters düz anladığınız üzere. Diğerlerine hiç dokunmayın, hiç karıştırmayın onları. Öyle diyeyim. Seçim aracımı alıyorum öncelikle. Şimdi bizim bunu ne yapmamız lazım? Büyütmemiz lazım. Tabii bunun başka büyütme yöntemleri var. Şu, şu kenarda şu an gösterdiğim yerlere yazarak büyütebilirsiniz vesaire ama tabii biz pratiği oynayacağız. Büyütme aracımı aldım. Şuradaki tuşa bastım. Bunu kendimize doğru büyüttük. Gördüğünüz üzere böyle kıvrımlı bir zemin karşımıza gelmiş oldu.
Şimdi insanlar genelde bu zemin düzenleme işinden pek anlamıyor. Hani e, bu zeminin nasıl böyle oluyor vesaire vesaire gibi. Burada seed yazan bir şey var misal. Tamam bak, yön tuşuna basıyorum şu anda, yukarı yön tuşunu. Kendine göre böyle şekillendiriyor, bir şeyler falan yapıyor işte. Hani buradan hazır bir şey kullanabilirsin ama çok tavsiye etmiyorum. Biz şimdilik şunu ona alalım seed'i. Tabi bunu oynayacağız. Öncelikle burada kameramız var. Kamera ne işe yarıyor? Kamera şu gözüken alan haricini, hani afişinizi örnek veriyorum, şurada B harfi var, şurada A var ya. A afişte gözükür, B gözükmez. Öyle diyeyim. Hani bu alanın içine yapıyorsunuz afişinizi. Şuradaki hani hafif çizgiler var ya, gördüğünüz üzere. Kamera bu işe yarar. Tabii kamerayı iptal ettiğinizde istediğiniz gibi sağ sol falan, örnek veriyorum. Uçurdum, kaçırdım, tamam mı? Hani böyle hop, ben geri nasıl bulacağım? Kameraya tıkladım. Geldim. Gibisinden. Biz bu kamerayı rastgele oynatmak için kullanacağız. Hani ee, şu yaptığımız şeye bakmak için. Bu arada alt e, klavyedeki alt tuşuna basıyorum. Sol tıkla sağ sola bakıyorum. Sağ tıkı kullanmıyorum. Sağ tık ileri geri yapıyor. Hani bu mevzu. Şimdi kameramıza geri tıklayalım. Kameramıza geri geldik. Kameramız burada. Landscape'in üstüne tıkladım bir defa. Klavyemden C tuşuna bastım. Buraya bir tane kare gelmesi lazım. <clears throat> Şu yukarıdan şu an faremin olduğu kısmı buluyoruz. Buna geliyoruz. Buradan grab'ı seçiyoruz. Seçtik. Okey midir? Burada grab denen şeyin boyu var. Grab böyle yuvarlak bir şey çıkar bunun üstüne gelince. Şimdi Reis bu ne boka yarıyor? Bu şuna yarıyor. Örneğin biz bunu altmış seçmişiz. Hadi elli yapalım. Örneğin şunun üstüne geldim, tamam mı? Hop indirdim. İndirdim. Bu buna yarıyor. Hani e, zeminin istediğiniz hani kafanıza göre bunu hareket ettirmenize yarıyor. Örneğin bak bunu abarttım, böyle uzattım falan filan gibi. Misal böyle bir şey yaptın, tamam mı? Hocam bunu yanlış yaptıysan nasıl düzelteceksin? Hani düşünüyorsun, düşünüyorsun, düşünüyorsun. Hani bunu böyle farklı yerlere falan oynatıp geri çekerek falan düzeltmeyi denemeyeceğim. Hemen C T R L Z tuşunu hani biliyorsunuz. C T R L Z tuşuna basıyoruz. İstediğiniz kadar yamulttunuz, yanlış yaptınız diyelim. C T R L Z tuşuyla her şeyi düzeltebilirsiniz. Elinizde sakın bir şeyi düzeltmeye çalışmayın. Yani şunu şöyle bile yapsanız elimde böyle indireyim demeyin. C T R L Z yapın. Şimdi burada böyle zeminimizi hallediyoruz. Afişin.
Şöyle yavaş yavaş şuraları kaldıralım. Hani bu tamamen natural bir zemin. Hani toprak zemin yapacağız bu arada bugün. Tamamen natural bir zemin yapmaya çalışıyoruz. Yani arkadaşlar tamamen konsept bu. Afişimizin zeminini hallediyoruz. Şöyle biraz çekeyim. Şuraları da kabartayım. Şunu çökerteyim. Tamamdır. Şuralarda kaldıralım birazcık. Hani tabii siz de bunu gözünüze göre ayarlayacaksınız. Tabii zemin ufacık da hani böyle çakır çukur, hani taşlık yol gibi de olsa fark etmiyor zaten. Abi birazdan bir şey yapacağız. Şunu şöyle yaptım arkadaşlar. Landscape'imi büyütme tuşuna bastım. Ve yine şöyle büyüttüm. Büyüttüğüm için karşıma daha güzel bir manzara geldi. Şimdi zeminimiz tamam. Şu anlık hani kötü gözüküyor olabilir. Bu düzelecek. Buradan MoGraph yazan, bakın faremde geldim. Buna basıyoruz. Move text dedik. Gördüğünüz üzere yazı buraya geldi gençler. <clears throat> Buna okeyiz. Ondan sonra bu yazının üstüne tıkladım. C T R L C, C T R L V. Aynısını kopyaladık. Şuradan yine tek bir kere tıklarsan array getirir. Hani bu yanlış olur. Bunun üstüne basılı tut. Atom array'a bas. Ee, bu arada C T R L tuşuyla çoklu seçim yapabiliyorsun. Ee, örnek veriyorum şu an C T R L ile sağ taraftan seçim yaptığımda sarı işaretleniyor. Toplu seçiyorum. Ama tek bir tuşa bastığımda tekli seçiyor. Hani bunun bilgisini vereyim. Move text'lerin ikisini C T R L ile tıkladık. İkisini de seçip Atom Array'ın üstüne bıraktık. Bu Atom Array yazının etrafını kaplayan hani o şık duran şey aslında. Yazımızı ne yaptık? Böyle büyüttük. Yazımız buraya geldi. Yön aracımı aldım. Şöyle bakalım yazı uygun mu? Yazıyı tam şöyle ayarlayalım arkadaşlar. Şu kısımları şimdi düzelteceğiz. İşte asıl düzeltecek kısımlar bunlar. Hani bugün burada temel bir anlatım yapacağız. <clears throat> Dediğim gibi. Atom Array'ın üstüne bastım hocam. Burada beşe iki yazdı. Bak Atom Array'ın üstüne basacaksın. Diğerlerine basmayacaksın. beş iki bu yazının kenarının kalınlığı. Biz bunu on beş on beş yaptığımızda gördüğünüz üzere yazının etrafı oluştu. Ondan sonra textlerimize basıyorum. Bu depth yazan şey, e, örneğin bakın abartı bir şey yapayım, dört yüz yaptım, tamam bunu. Bakın yazının arkası geriye gidiyor. Gördüm, bin yapayım. Yani yazının arkasının uzunluğu gençler, öyle diyeyim ben size. E, depth muhabbetin tamamı. Bu da bizim yazımızın kenarını darlaştıracak. Bak şu faremde gördüğünüz gibi şurada boşluklar var, gördünüz mü? Bunu on yapmamız yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi boşluklar kayboldu.
Şimdi gençler burada e, öncelikle yazılarımızın ikisini de bu arada Atom Array'ı seçmiyorsun. İkisini de C T R L'yi seçiyorsun. E, Cracksiz Bandicam kullandığım için <laughs> bir durdurup bir daha başlatayım. Evet gençler, şimdi bu text kısmına geldik. Gördüğünüz gibi bak burada font yazıyor. Yani istediğiniz fontu tabi kullanabilirsiniz ama klasik hani Impact yazan font bizim tüm afişlerde kullandığımız fontlardan. Bugün ee, ne tasarımı yapsak, isim olarak ne bulsam Discord diyelim, tamam mı? Discord yazan bir afiş yapacağız. Bak bu çok büyük geldi gördüğünüz gibi, ne yapıyorum? Küçültüyorum gençler. Bu böyle. Şunu şöyle koyuyoruz. Şimdi yazımız tamam. Zemin de tamam. Şimdi zemini yeniden zeminin üstüne tıkladım landscape'in. Bunu bak buraya geldim. Brush grab. Şimdi zemini yazıya göre ayarlıyoruz. Bak yazıyı döşedim mi? Yazı zeminle bir bütün olacak. Aslında muhabbetimiz burada. Gördüğünüz gibi daha şık duracak. Hani tabii şuradan boyutunu ayarlayabilirsiniz. Bunu daha küçük e, kaldırıp indirmek istiyorsanız falan filan. Ben elli de kullanıyorum. Orası <laughs> ayrı bir durum. Şunu şöyle yaptım. Şuradaki fazlalığı da indireyim. Şuradaki çöküntüleri falan kaldıralım. Yani bunun altını tamamen yazıya saplayacağız gençler. Konu bundan ibaret. Şöyle çökert. Şunu da şunu da indir. Arkalar zaten istesek de gözükmeyecek. Fark ettiğiniz üzere arkaların şey olmasının bir önemi yok. D harfini böyle tuttum. Bunların hepsini böyle sapladım. Biraz küçültelim şunu. İnce detaylara girişeyim. Şöyle. Ya, tamamen sıfırdan bir Discord afişinin nasıl yapıldığını, yani bu videoyu gerçekten tam anlamıyla anlayarak izliyorsan, ki bunu izledikten sonra afiş yapamayan bir insan tam gerizekalı olduğunu düşünüyorum. Yani şu videodan sonra, çünkü gerçekten mal anlatır gibi anlatıyor her şeyi. Gördüğünüz gibi zeminimizi yazıya sapladık. Şimdi yazı okey. Şimdi bizim bu afişimizi güzelleştirecek hmm, bir şeyler lazım. Ne lazım? Misal materyal bulmam lazım. Hani afişe ne koyabilirim? Benim indirdiğim materyaller var bir ton. Ee, şimdi şöyle diyeyim size. Ben kendi materyallerime bir gireyim objelerime. Misal ne obje ekleyebiliriz? <clears throat> Şöyle bir bakalım. Gladyatör, şapka falan diyor. Şu an tamamen objeleri bir inceliyorum.
Yani acaba ne koyabiliriz? Size neyi güzel olarak gösterebilirim? Şu an onu düşünüyorum da. Neyse bunu ekleyelim. Ağaç olması lazım bunun. Uzun süredir kullanmıyorum. Objeyi bu arada şuradaki file dosyasına basıp ekliyoruz ha. Farklı bir şeyden değil. Gördüğünüz üzere buraya bir şey geldi. Yeni bir şey. Şunlardan farklı yeni bir şey geldi. Bunu yine büyütme aracına tıkladım. Ve büyütüyorum. Bunlar genelde küçük geldikleri için bunları bayağı bir büyütmeniz gerekiyor böyle. Ee, sizin bilgisayarınızda donma falan olabilir bu kısımlarda. Onları çok umursamayın o yüzden. Bakalım ağacımız nasıl bir ağaçsa artık. Hah, tamamdır. Bazen bazı objeler böyle bozuk çıkabiliyor. Geneli zaten böyle çıkıyor, orası ayrı bir durum. Şimdi bu objeler e, bunun gibi böyle P N G silik gibi gözükenlerin yanında şu tekstür. Bunu sildim. Tamam, bunu böyle yaptım. Şimdi arkadaşlar koyduğumuz objeler nasıl editleniyor? Siz e, bir template indirdiğinizde her şey siyah falan mı gözüküyor? Onun gibi şeylerden bahsedeyim. Bunların tekstürleri eksik oluyor. O yüzden. Şimdi ben şuradan create'e basıp new material deyip yeni bir tane boş beyaz materyal getirdim. Bunu attım gördüğünüz üzere buraya. Şimdi benim bu koyduğum ağacın, ağaç kökü bu. Ağaç kökünün e, materyalini bulmam lazım. Zaten indirdiğim klasörün içinde de çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Tekstürden üç noktaya bastım. Aç dedim. Evet. Birazcık bekletiyor. Şimdi ağaç materyalimizi koyduk gördüğünüz gibi. Şimdi bu obje e, kendinden kaynaklı olduğu için birazcık basık çıkmış. Hani bazen iki D falan çıkabiliyor üç D objeler. Ben bunu gördüğünüz üzere büyütme aracını aldım. Tek sadece yukarıya doğru çektim. Gördüğünüz gibi. Ağacımız şekillendi fark ettiyseniz. Şimdi objemi şuradan geriye falan taşıyorum. Ağaç, ağaç yani ağaç kökü. Şu an, şu an bunu bulabildim. Siz internete e, üç D sitelere şöyle yazabilirsin. Misal örnek veriyorum. Vikinglerle alakalı bir afiş mi yapıyorsun veya taş falan mı lazım? Örnek veriyorum. Viking üç D model yazıp aratıp çıkanları falan kullanabilirsin. Şimdi ben bu ağacın bir tanesini sağ tarafa koyacağım. Nasıl koyuyorum? Yani bir daha açıp koymama gerek yok. Bunun üstüne tıkladım. C T R L C, C T R L V. Hop. Bunu da böyle çektim. Ağacın biri de burada. Diğeri de burada. Gördüğünüz üzere en son hani kameranın sadece içerisi afiş olarak çıkıyor dediydim ya. O kısmı unutmayın. Ondan da bahsedeyim. Bu arada kamera böyle aşağı yukarı oynuyor faremizde. Biz aşağı indiriyoruz biraz.
Alt tuşuna basarak kamerayı böyle havaya aşağı baktırtabiliyorsunuz. Biz biraz havaya baktıracağız. Birazcık aşağı indireceğiz. Sizde de böyle kare şeyler çıkarsa bunları şuna basarak indirin böyle aşağı. Her neyse. Kameramızı böyle alttan bakış açısına getirdik. Şimdi burada benim toprak materyalim var. Hani buna nasıl eriştim? Google Chrome açıyorsun. Giriyorsun. Cinema dörtte toprak materyal yazıyorsun. Yani tamamen Google'dan aratarak ee, güzel kardeşim bunların hepsine erişebiliyorsun. Şimdi toprağı neyle kullanacağım? Zeminimizi toprak yapacağız. Toprağı tuttum. Landscape'in üstüne bıraktım. Gördüğünüz üzere zemin toprak oldu. Yazı bomboş gördüğünüz gibi. Yazıya içine siyah, dışını beyaz kullanabilirsin. Ee, çok farklı bir şey yapıyorsan dışını siyah, içini beyaz yap. Hani yazının rengi tamamen sana bağlı. Hani indirdiğin materyalleri kullanacağım. Ama temel olarak şunu diyeyim. Materyal çok önemli bir şey. Onu diyeyim. Fark ettiğiniz üzere yazımız şeklini aldı. Şu yazının biraz kenarlarını burayı on beş yapmıştık. Hatırlıyorsanız. Bunu birazcık kısayım. Yani biraz küçülsün. Şimdi şu anda karşımızda böyle bir afiş var. Gördüğünüz gibi. Bu afişe daha ne yapabiliriz? Ben video çok uzamasın diye şey yapmayacağım. Şu ağaç materyalleri bulduğunuz gibi zemine dal, taş, toprak vesaire, hani kürek mi koyuyorsun, kazma mı koyuyorsun, İstediğin her şeyi ekleyip koyabilirsin. Şimdi anlık render almayı göstereceğim. Şu ekranda gördüğün şey tamamen anlık bir model aslında. Hani bunu render aldığında karşında daha farklı bir şey olacak. Şu ortadaki logomuza basılı tuttum. Render. Bak şuna geldim. Örneğin ben bunun nasıl gözüktüğüne bakmak istiyorum. Tamam mı? Bak tıkladım, taradım, bıraktım. Şimdi bu burayı anlık render alıyor. Hani çünkü bunun orijinal görüntüsüyle buranın alakası yok. Fark ettiysen toprağa, ağaca baktı. Bak anlarsın zaten. Yani render dediğimiz muhabbet bu tamamen. Şunu şöyle o zaman komple bir alayım. Kamera açısının içerisine alıyorum bu arada. O detayı tekrardan vereyim. E, afişi ilk kez yapan arkadaşlar bunu hiç anlamıyor çünkü. Kamera kutucuğu var. Sadece onun içerisi afişe çıkıyor. Sağ taraf, sol taraf boş kalıyor. Hani çizginin dışındaki kısımlar. Bizim zeminimiz tabi biraz boş kaldı ama şu haliyle bile güzel, hoş. Şimdi afişimiz tamam. Bunu render alacağız. Nasıl alacağız? Buradaki ayarlar butonuna bastım. Şurada sizin boyut nasıl bilmiyorum ama bunu bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yapın. Save deyip buradan masaüstünü seçtim. Kaydet dedim. Kapattım. Şu butona sadece bastım.
Gençler bu e, bilgisayarınızın artık gücüne, verimine göre bunun hızı ona göre ayarlanıyor. Şu an anlık bir render alıyor. Ben videoyu bir durduracağım. Render bitene kadar. Render bitince videoyu tekrardan başlatacağım. Evet gençler, renderımız bitti. Tamamen böyle bir render aldık. Şimdi Cinema dört D ile bir işimiz kalmadı. Yani bu uygulamayı kapatabiliriz. Gördüğünüz üzere masa üstüme düştü. Tamamıyla Lavis iki diye kaydettim zaten. Şimdi Photoshop'umuzu açtık. İşin cafcaflı kısmı zaten burası. Hemen iki dakika bir dosyayı aç diyelim masa üstünden. Discord aç. Şunu aldım. Buraya attım. Şöyle yerine koydum gençler. Şimdi bizim şu anda yapmamız gereken şey, geçen videomda üç dakikada hani Discord sunucusu nasıl yapılır <laughs> yazdığım videoda bir template daha paylaştıydım. Photoshop template'i. Oradan bunu bulabilirsin. Şimdi öncelikle bunun arkasına bir tane banner, wallpaper, hani ağaçlık, ormanlık ne varsa öyle bir şey bulmamız lazım. Ben kendi fotoğraflarımın arasında arayacağım. Siz Google'dan arayabilirsiniz, bulabilirsiniz, farklı şeyler yapabilirsiniz. Orası size kalmış. Ben şimdilik bunu uygun gördüm tabii kendime. Bu arada Photoshop iki bin yirmi dördü kullanmanızı tavsiye etmiyorum. <laughs> Büyük büyük H D dosyalar açarken böyle donmalar oluyor. Yani şu an genel bunu açmaya çalışıyorduk kaç saattir. Bunu aldım, taşıdım buraya. Benim yaptığımın aynısını yapın, zaten yeterli olacaktır. Şöyle C T R T'ye bastım. Arkasını sığdırdım. Katman ikinin arkasına attım şimdilik. Tamamdır. Bence gayet oturdu. Fark ettiyseniz baya baya oturdu. Realistik oldu. Şimdi burada C C paketlerim var. Bunlar afişin görüntüsünü, rengini, temasını değiştiren şeyler. Bu paketleri zaten hani tasarımı nasıl mevzusu öyle diyeyim size. Ya şimdi Photoshop üstünde çok durmuyorum bilerek. Çünkü nasıl desem, zaten hala hazırda bir template'iniz olacağı için hani elinizde her afişinizi, her yaptığınız afişi hani bunun üstünden gidebilirsiniz yani. Özel bir şeye gerek yok. Öyle diyeyim. Ben de sizlerle beraber sıfırdan yaptığım için şu an bu afişi. Yani o yüzden baya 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 bir uğraşıyorum. Ben de acaba ne yakışır ne yakışmaz ona bakıyorum. İşte. Bakalım şu C C'lerden hangisini kullanabiliriz.
Böyle karanlık bir şey de yapabilirim aslında, ışığını güzel verebilirsem. Çünkü Photoshop bayağı bir, de şöyle diyeyim size gençler, bayağı bir farkındalık katkı sağlayacak. Hani afişin kendisi için. Çünkü bayağı bir etkisi oluyor. Şuradaki şeyleri değiştiriyorum bu arada. Hangisi daha iyi yakışır falan diye. Şu an o muhabbete bakıyorum. Şimdilik şöyle bir tutalım. Buna bir ton ışık lazım olacak şimdi. Şunu kapatayım ben. Ben şu an tamamen videoda bazı şeylerin mantığını zihninize hani kazıyın, anlayın anlamında bir video yapıyorum da şu anda. Şimdilik böyle yapalım ya. Bir de mavi ışık verelim değil mi yukarıdan? Kendine göre işte tatlı bir afiş oldu. İşte sağ altınızda da imzayı koyun, anladın mı? Hani şuradan işin hani zaten cafcaflı kısımlarından biri de bu şey, fark ettiğiniz üzere ışık muhabbeti. Işığı getirdim. Bakın gençler, buraya ışığı koydum. Hop yana kaydır. Ondan sonracıma bizim diğer ışığımız nerede? Hah. Evet, iki bin yirmi dördü gerçekten kullanmayın gençler. Özellikle tavsiye etmiyorum hiç, hiçbirinize. Kopyalama sistemi çok kötü çünkü. Yani gençler yazının etrafına böyle ışıkları koyacaksınız. Yani şu an artık hani afiş yapma konusunu yüz kere anlattığım için insanlar, insanlar yüz kere anlamadığı için birazcık yoruldum, biliyor musunuz? Anlatırken. Hele bir de şu ışık koyma işlemi çok bunaltıcı bir şey. Yani güzel bir sonuç alıyorsun ama çok bunaltıcı. Her afişi güzel yapan bir şey. Yani ışığı koymazsan afişin kötü olur baba. O garanti bir durum, öyle diyeyim size. Sizlerle şurada ışıklandırmalarını yapalım. Hani nasıl yaptığımı görün bari de. Kendiniz farklı bir afiş yaptığınızda en azından ortada kalmayın. Bana yazmak zorunda kalmayın. Bunlar neden siyah oldu? Her gün D M'den mesaj alıyorum, tamam mı? Discord hesabımı verdim gençler. Burayı alta yazdım. Her gün mesaj. Reis bu siyah. Reis senin koyduğun gibi ışıldamıyor bu. Yani maalesef gülüm, yapacak bir şey yok yani, buradan izleyip benim yaptığım her şeyin aynısını yaparsın. Senlik de bir sorun olmaz. Şu an işsiz gibi tek tek şeylerimizi koyuyoruz. Işıklarımızı. Hop şöyle yaptım. Ya gençler şuralara hadi bari yapmışken tam olsun, hepsine koyalım ya. Üşendim bir an. Şu an C T R L C, C T R L B yapıyorum bu arada şu katmana. Nasıl çoğalttığımı merak eden varsa yani onu diyeyim.
Şu S harfine S'ye koymak biraz zahmetli. Şöyle kısalım. Hiç, hiç bükmeyeceğim şu anda. Şöyle dümdüz koyak yeter. Aynen öyle. Şimdi biraz daha şöyle bükelim. Heh. Aynısını bir de aşağıya koydum. Üstlerine hiç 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 dokundurmayacağım. Üstleri çok zahmetli. Hadi sizin güzel hatırınıza S gibi yazıların üstüne nasıl koyacağımızı da göstereyim. <laughs> Belki bilmeyen vardır. Bakın C T R L T yaptım, tamam mı buna? Yukarıda şöyle bir şey var. Şuna tıkladım. Bunu böyle sündürdüm yukarıya doğru. Kavisli oldu. Bunu ondan sonra pat bunun üstüne indirdim. Sonra bunu kopyala. Bir tur bunun üstüne koy. Bir daha kopyala. Bunun üstüne koy. Yani şu anlık bir durum olduğunu düşünmüyorum daha fazla. Hani ekstrem. Bir de şunların üstüne koyayım. Hani yapmışken bari işimizi tam yapalım. Ya tasarım işi biraz titizlik işi gençler, öyle diyeyim daha doğrusu. Hani ne boş konuştun dayı diyebilirsiniz ama birazcık öyleli bir iş. Hani harbiden işsiz gibi bazen bazı şeyleri yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ama tabii ki de herhangi bir satış falan yapmayacaksanız yapmanızı tavsiye etmiyorum. Bir defa yapın, kendiniz için kullanın, yeterli. Yani gençler işin özeti şöyle: C T R L X'i, C T R L artı, C T R L X'i, C T R L artı, zoom falan, anladınız değil mi? Ya şu an bile çok güzel bir afiş olduğunu düşünüyorum yani sadece C C'leri koyarak yaptık yani bunları. Fark ettiğiniz üzere. Şunu kapattım. Bak böyle gözüküyor afiş. Hatta direkt şunu kapattım. Bakın ışığımızı da kapatınca afiş böyle oluyor. Yani Photoshop orman afişimize güzel bir şey kattı. Öyle diyeyim, güzel bir hava kattı. Bence gayet hoş. Şöyle zoomlayayım. Tam ekran. Ekrana. Yani şu anda okey. Yani sunucu afişi böyle oluyor gençler. Hani buraya kadar eğer izlediysen bari like at, abone ol. Yani Discord adresimi de aşağıya bırakacağım yorumlara. Gelip benimle konuşabilirsiniz.